Hani Okan Buruk'un gidip orada kornerde biz alan savunması yapıyoruz, futbolu bilen bunu anlar demesi komik kaçıyor bana yani. Hani komik bir açıklama bence ya.
Yani biz defalarca yaşadık.
Yani hani futbolu hiç bilmesem de, hiç bilmesek bile orada bir şekilde Koli ile şey yan yana durduğu anda sahaya atlar çekerim yarından
Ben bilmiyorum. Ben bunu ben bunu anlamadım.
Ben benim
ya.
Onu görmüş olabilir mi acaba?
gördüğüm fut benim gördüğüm
Yani görmedi belki o an soru sordular.
Görmüştür abi, nasıl görmesin ya.
Ama onu soruyorlar işte Koli,
Ha, onu mu sordular?
ö,
Ha sor ha.
Koli'yi Koli'ye demiş.
benim gördüğüm futbolda inişler var, çıkışlar var. Oyuncuların formda dönemleri var, formsuz dönemleri var.
Geçen haftadan beri sıkıntı var, siz bana inanın.
Bu Galatasaray'da hayır, Galatasaray'da
Evet. Gomis olayından beri Galatasaray'da sıkıntı var.
Hiçbir sıkıntı yok abi. Rahat
Oliveira
Bravo bravo.
ol sen.
bence Galatasaray'da
Ba- bana da öyle geliyor.
Rahat ol, hiç korkmayın.
Doğru.
bence Galatasaray'da Oliveira bireysel anlamda düşük bir dönemde. Okan Hoca'nın bence Oliveira üzerinden bir e, Muslera da öyle.
Biraz Muslera'ya da kusura bakmayın ama bana göre Galatasaray'ın
Muslera da öyle.
Muslera da öyle.
her şeyi Muslera. Ya bir şey söyleyeceğim. Siz anlattı zaten. Şimdi tekrardan temcit pilavına dönmeyelim. Aynı şey.
Tabii canım, bir de
Yani sen gidip orada sen pası verip şimdi normalde e, Oliveira topu alıp Oliveira gidip şey verecek. Nelson'a ya da Muslera, hayır o vuracak.
Muslera bu kadar basit.
Değil mi?
Tabii bravo.
Nelson vuracak. O zaman Muslera sen vur kardeşim.
Olması gereken bu.
İşte bunu zaten yaşandı.
Ama şimdi şimdi bak
söyledik zaten.
Onu diyorum.
bak.
Hayır ama, ama geçen hafta da yaptın aynı hatayı.
Aynı hatayı tekrarlamak, evet.
Onu söylemeye çalışıyorum. Burada bir Muslera'ya ya da Okan Hoca mı onu istiyorsa yapmayın abi.
Muslera'da bir konsantrasyon eksikliği var.
Niye istiyorsunuz bunu ya?
Var var. İki maçtı Muslera'da konsantre.
Acaba bu banka olayı falan çok duyuldu, bilmiyorum. Orada bir sıkıntı mı yaşadı?
Gerçekliği var mı onun?
Neyi?
Varmış.
Bir
Yani bir do- dolandırıldı ya.
Ha bir şey var değil mi?
bir gerçekliği var mı?
Büyük paralar diyorlar da o, o limitler
Tabii bunlar.
Ya orada garip rakamlar duyuluyor tabii yani.
yanlış bence. Ama yani o abartıyorlar ama yani işte öyle bir şey varsa o da etkilemiş olur.
Allah yani insanın hayatı bir şey olur ya.
Bilmiyorum yani bunun bir iddia olarak ama bu olay doğru yani. Bir şekilde var var o olay.
Ha, o bir olay var tabii canım. Devamlı mahkemeler, dava.
Sayın Emre Kocadağ'ın da açıklamaları var. Ee, şey demiş hani bu özellikle ligden çekilen takımlarla ilgili e, hani üç puan konusunu tekrar dile getirmiş.
Yine mi oraya girdiler?
E, Sayın Emre Kocadağ, Beşiktaş Kulübü As Başkanı.
Kim demiş bunu? Ya şimdi o dediğimiz gibi şimdi
O puanı mı istiyorlar ya?
Yani öyle bir
öyle hassas bir durum ki gidip şimdi sen vallahi bak yani bakıyorsun e, şimdi bir deprem olayı var. Oradan hani oradan bir şey istemek bana göre hani insanlığa sığmıyor. O yüzden kimse fazla da konuşamıyor o konuda. Ama bir taraftan da hakikaten de insan yani şey diyebilir orada. Ya kardeşim tamam da ama hani burada da maçlar gidiyor. Yani, yani içine işte içine böyle sinmeyerek diyebiliyorsun yani.
Dediler onu zaten ya. O konuşuldu.
Orada mesela ya işte tamam bir şey demiyorum.
Tamam dedi de şimdi bu maçtan sonra bir daha bunu demenin bir anlamı. Lig bitiyor zaten.
Yani orada mesela bir yani orada bir playoff falan düşünülebilirdi bence.
Şimdi kazanınca hemen bu çıkıyor ortaya.
Yani en azından birbirine çünkü yani sen burada çünkü yani abicim bak bu ligi gördük.
Evet bravo. Kesinlikle katılıyorum, bravo. Olması gereken oydu. Ya da
Galatasaray şampiyon olacak yine
Bir şey
ya da
playoff düşünün siz.
söyleyeceğim ama bak şey şu kalan
Yok
ya da şu.
maçları göster.
seneye de playoff yapacaklarmış.
Hayır bir dakika ama öyle deme.
Öyle bir şey var. Rıdvan Hoca söyledi.
Bak Evren biz tabii ki yani ben şunu demiyorum orada.
Seneye de playoff yapacaklarmış. Ya ne güzel iş abi. Öyle şey mi olur?
Tabii ki sen git e, orada Beşiktaş'a puan ver demiyor ama bak şimdi Galatasaray şimdi Hatay deplasmanı, mesela Fenerbahçe Hatay deplasmanı. Ligin en zor deplasmanlarından bir tanesi. Beşiktaş yenildi işte. Şeyin başı gitti.
Evet.
yani İsmail'in
E, hocaların hocası Valerien Ismael'in <laughs> gittiği maç. E, şimdi Hatay deplasmanı üç puan. E, içeride Gaziantep diyorsun. E, bugün İstanbulspor'a puan kaybedebiliyorsun.
Bravo.
Demek ki bu ligde hiçbir maçın garantisi yok.
Bravo.
O yüzden yani e, tabii şimdi sen orada bir anda altı puan e, Yani insanı şöyle bir şey, bir şey demesen bile biz rahat, hani biz taraf olmadığımız için rahat konuşabiliriz.
Özellikle deplasmanda oynadığın maçlar mesela çok zordur.
Bir şey demesen bile insanı rahatsız edebilir yani bu. O yüzden orada bir playoff düşünülebilirdi. Ha, bu saatten sonra düş- değişmez.
Kesinlikle olması gereken oydu bence. Değişmez.
Çünkü bu saatten sonra değişirse o da çünkü adaletsiz olabilir.
Yok abi playoff yapsınlar ya.
O ilk başta olabilirdi.
Abi deprem oldu. Bunu bin defa konuştuk.
Ya onu söyledik işte zaten hepimiz yani.
Şimdi yine aynı konuya geliyoruz. Yani bir de maç bitmiş yine tekrardan puan isteme. Ya bunlar abi çok basit yorumlar. Yani daha önce üç ay önce de konuşulduk. Evet orada bir haklı olarak bunu tartışabiliriz. Beşiktaş'ın bir isteği olabilir. Ama artık şimdi lig bitmiş yine aynı şey.
Ama şöyle bir şey var sevgili Göktuğ.
Tuhaf yani bu artık
Beşiktaş'ın haklı bir talebi var. Ne anlamda? Şimdi deplasman fazlalığı var Beşiktaş'ın. Şimdi on sekiz deplasman, on altı on yedi. Şimdi rakiplerin on altı, Galatasaray, Fenerbahçe on yedi. Şimdi bir de o açıdan değerlendirin. Kendinizi empati kurun abi, yerinize koyun ya. Şimdi ben on sekiz deplasmana gidiyorum.
Ya orada ben şöyle
Galatasaray'ın, Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın,
yine aynı şeyi konuşuyoruz abi.
şöyle bakıyorum olaya.
Fenerbahçe'nin Hatay'la Antep'i, Antep'le Hatay'da yenebileceğine garanti veriyor biliyor musunuz?
Vermiyorsun.
Vermiyor. İşte ama bir de yani o açıdan da değerlendirin.
Ama ben de orada yok ben bak tekrar söylüyorum.
Abi size Hatay yenmeseydi sen Valerien gitmeyecekti. Siz onuncuydunuz şu an.
Belki hayırlı oluyorsun sen.
Olması, ol, tamam da şimdi olması gereken, <laughs> olması gereken ya playoff sistemiydi bana göre, ya playoff sistemiydi ya da bunu dengeleyeceklerdi bir şekilde.
Yani bir de ona baksan öyle. Hatay yendi de gitti Valerien. Altışar puan alacaktınız.
Çünkü bir anda çünkü aynen playoff sistemi belki
Dengeleyeceklerdi.
Abi bak bunlar hep e, bu konuşmalar e, Galatasaray şampiyonu olduğunda olursa eğer bunlar hep unutulmayacak.
olabilirdi. Konuşulacak, unutulacak. Konuşulacak ama gene konuşulacak.
Yok konuşulur
Yine bunlar algı
Konuşulur.
tabii abi,
yapıp oraya
Bu hep ama
unutulur mu ya?
bir algı yapıp bir leke sürme konuşması bu.
geçecek.
Yani biz şöyle
Yok bu leke değil. Galatasaray lekelemez ki bu.
Yok yok kimse yani burada
Niye lekelesin Galatasaray?
şöyle biz biz yani böyle yapacaktık da Galatasaray bak o zaman da öyle aldı.
ne Beşiktaş ne Galatasaray ne Fenerbahçe ile gelecek konu değil bu. Konu değil.
Yani o aldı da Galatasaray bunu yaptı. Bunlar hep şey konuşmalar. Yani Galatasaray'ın burada bir
Ya ben şöyle bakıyorum bir.
Bak e, Sayın Emre Kocadağ demiş ki tam olarak Evren Turan.
sportif başarısı var.
Süper Lig için UEFA ya da neresi olursa başvuracağız. Bu konu cebimizde, unutmadık. Ligden çekilen takımların maçlarında üç puan adil değil. Bunu bir kez daha gördük. Rakiplerimizin deplasman performansları da ortada.
Ya da hepsini sıfırlayın abi.
UEFA bakmıyor abi.
Ya da madem mağdur tamam biz de buradan kabulleniyor.
Gerekeni yapacağız demiş.
Sonuçta bizim ülkemizin güzide şehirleri bunlar. Sonuçta kimse istemezdi. Bu Antep'te, Hatay'da veyahut da Adana'da değil de farklı illerde de olabilirdi. En azından ne yapılabilirdi? Bütün puanlar silinebilirdi. Ya da playoff sistemi. Sonuçta işte şimdi bak mantıklı olan bir sürü seçenek var.
UEFA karışmıyor bu.
Ama burada Beşiktaş camiasının kızdığı konu bir anda bu reaksiyon alınması, bu kararın alınması. İki günde daha deprem olmuş, üç günde karar alınıyor. Ya bir kardeşim bir bekleyin.
Kulüpler karar verdi.
Ama kulüplerin bazılarına da baskı yapıldı duyumu aldım ben abi.
Ben şimdi şöyle bakıyorum olaya.
Kulüpler karar verdi.
Kulüplerin bazılarına da baskı yapılmış
on yedi.
Ya
abi.
Ne baskısı yapacak abi?
Beş tane karamsar olan kalan kulüp mesela bunlara gidip baskı yapılmış deniliyor.
Her kulübün kendi şeyi var.
Kapalı kapı.
Kim yapmış?
ya Beşiktaş'ta bence şöyle
Ya yapanlar var abi, neler oluyor görmüyor musun ligde?
Kim yapmış abi?
bakacak olaya. Hani maalesef diyorum. Hani e, diyecek ki maalesef deprem oldu. Maalesef yani bu artık hani bunun üzerine konuşun. Çünkü o maçların fikstürü önceden belirlenmiş. Yani onu artık sen bir şey diyemezsin ki orada. Olan olmuş diyeceksin. Yani üzücü tabii ki üzücü. Zaten hani Beşiktaş adına evet. Üzücü ama deprem oldu yani. Orada işte geçen gün bir maç izliyoruz. elli bin kişi stat.
Yani işte resmi açıklanan rakam elli bin. Yani düşün, o stat'taki insan kadar insan yok şu anda. Çoluğu, çocuğu, kadını.
Tabii canım.
Evet. Yani o yüzden hani böyle bir olayda dediğim gibi ben Beşiktaş yöneticisi olsam tabii ki üzülürüm.
Erkek bir daha yani.
Ama derim ki ne yapayım abi, deprem
Göktuğ abi hem Okan Hoca'nın hem Şenol Hoca'nın açıklamaları gelmiş. Onları bir dinleyelim. Üzerine birer cümle edip toparlayalım isterseniz.
olur.
Evet, bugün maça iyi başlayan taraftık. Aslında maçın başı istediğimiz gibi gidiyordu. E, golü de bulduk. Devamında e, belki doğru çıkışlar yapsak ikinci golü bulma şansı da bize gelebilirdi. Bizim için e, maçın dönüş noktası yediğimiz e, korner golü. Korner golü sonrası bir birden sonra tabii ki Beşiktaşlı futbolcuların kendi sahası seyircisiyle birlikte e, performansları daha yukarı gitti. Daha dirençli bir oyun ortaya koydular. Biz de burada e, kendi yeteneklerimizin altında işler yaptık. Kendi takım oyunumuzun altında işler yaptık. E, ilk yarı bir bir, ikinci yarının başı özellikle e, ilk üç beş dakika yine oyun e, bizim istediğimiz gibi gitti ama yediğimiz gole kadar e, o gol öncesi beş dakikalık bölümde de rakibimize üç tane net pozisyon verdik. Burada tabii ki e, değişiklik yapıyorduk. İki tane oyuncumuzu e, elli beşten elli beşinci dakika kulübeye çağırdık. Değişiklik yapıyorduk. İki tane oyuncu değişiklik düşüncemiz vardı. Oyunu biraz daha e, dirençli hale getirmek istiyorduk. E, ama e, yediğimiz gol, yaptığımız bireysel bir hata, e, devamında iki birlik bir oyun. Yaptığımız e, değişiklikler bence genel olarak e, olumlu gitti. Oyunun e, yapısı daha fazla değişti. E, rakip yarı sahaya da çok e, iyi bir şekilde yerleştik. E, savunma, e, Beşiktaş savunması daha derine geldi. Yani ceza sahası çevresinde. E, bizim de kullanamadığımız aslında son paslar vardı. Bu son pasları doğru bir şekilde kullansak iki ikilik beraberliği yakalayabilirdik. Devamında da maçın sonunda üçüncü golü yedik. E, kaybettiğimiz için üzüntülüyüz tabii ki. E, zor bir deplasman. E, şu anda ligdeki durumumuz itibariyle e, kafamız e, dik. Bundan sonra kalan beş maçı yine üç puan önde başlayacak. üç puan on, önde olacak bir takımın hocasıyım. Oyuncularımla birlikte bu zamana kadar sergilediğimiz performansın daha üstüne çıktığımızda yine e, ligdeki en şanslı, en avantajlı bir takım biziz. O yüzden üzüntümüzü bir kenara bırakacağız. Belki bir gün üzüleceğiz, iki gün üzüleceğiz ama e, çok kısa bir zamanda toparlayıp e, önümüzdeki hafta pazartesi günü oynanacak Başakşehir karşılaşmasına hazırlanacağız. Galatasaraylı taraftarlar E, bu anlamda merak etmesinler. E, onların e, hak ettiği, istediği, bu zamana kadar gördükleri takım bir sonraki maçta sahada olacak. Oyuncularıma güveniyorum. E, bu zamana kadar çok iyi işler yaptılar. Bugünkü bir kaza bizim için ama bunu en kısa zamanda atlatıp tekrar ligin e, şampiyonu olacak, şampiyonluğu e, oynayacak, şampiyonluğa gidecek takımın e, görüntülerini sahada vereceğiz.
O Galatasaray'ın bize baskı yapması ve öne çıkması ile ilgili değil. Bizim top kaybıyla çok basit top kayıpları oldu. Bunları yapmadığımız zaman zaten oyunu rakip sahaya yığıyoruz. Ve kaybettiğimiz sonrası baskı yapıyor. Kırılma anı ise oyunda o kadar kırılma anı var ki yani işte o attıkları gole kadar pozisyonu yok. İkinci yarı attıkları şutlar yani at, gelmelerine rağmen kaleye tutan şutları yok yani etkili olarak. Ama e, tabii Galatasaray'da büyük bir takım, iyi oyuncuları var. O da atak yapmak istiyor ama biz de ona cevap verdik. E, bizim eksiğimiz sadece bu maç değil, geçmiş maçlara baktığınız zaman bu top kayıplarda sıkıntımız var. Onu kullanabilsek çok daha iyi olacak. E, kanatlardan getirdiğimiz çok güzel ortalarla onların gol olmasını isterdim. Çok net, harika, hazırlığı da güzeldi. Onlar olmadı. iki birden sonra bizim de beklemediğimiz anda Aboubakar kaçırmasına rağmen iki tane net pozisyona kaçırıp daha zorunu gol attı. Futbol böyle. Bunun tartışmasını yapmak doğru değil. Sana göre, bana göre o iyiydi, kötüydü. Zaten konuşulacak. O sizin işiniz. Ama biz bugün oyunu hak ettiğimizi düşünüyorum. Yani oyunun sonucunu hak ettiğimizi düşünüyorum. Eğer yerinizi kaybettiğiniz zaman bir başkası oynuyorsa, siz de tekrar dönüş yapıyorsan onun elinden tutarım. Ama yerinize biri geldiği zaman bırakırsanız ben de bırakırım. Yani onu söylemeye çalışıyorum. Yani rekabet öyle bir şey. Hala sorunlarımız var, hala eksiklerimiz var. Ee, üst seviye takım olmak kolay değil. Aynı zamanda Avrupa'da yarışan takım olmak durumundayız.
Evet sevgili seyirciler, açıklamalar bu şekilde. Artık şampiyonluk yarışında kalan haftalar iyice o stresi, şampiyonluk yarışının stresini, heyecanını yaşayacağız.
Ne zaman Başakşehir maçı?
Galatasaray Başakşehir maçı e, pazartesi.
Pazartesi olması lazım.
Kupa, kupa, Başakşehir'in kupası var.
Kupa değil, lig.
Başakşehir'in kupa maçı var.
Başakşehir'in kupa maçı var hafta içi.
Galatasaray, evet.
Fenerbahçe'nin de kupa var.
Fener'in de var. O zaman Fener'in de pazar mı?
Sivas'ın var. Dördüncü takım kimdi?
Fenerbahçe pazar,
Pazar.
Beşiktaş mı cumartesi?
Beşiktaş cumartesi.
Aa, önce oynuyorsunuz.
Beşiktaş e, Antalyaspor, Giresunspor Fenerbahçe, Başakşehir Galatasaray Başakşehir.
Jesto söyle sen onu abi bana değil. Jesto söyle abi.
Önce oynamak avantaj oluyor.
Şimdi Şenol Hoca ile ilgili birkaç cümle söyleyebilir miyim? Çok güzel bir cümle kurmuş.
Söyle çok.
Beni sevmeyenler için bile bir şeyler yapmayı düşünen bir insanım dedi. Hocam Beşiktaş camiası seni çok seviyor. Seni e, bugün Fenerbahçe camiası da çok sevdi.
Bugün Fenerbahçeliler ne Beşiktaşlıydı.
<laughs> Tabii Fenerbahçe, aynen, aynen bugün Fenerbahçe camiası da seni çok sevdi.
Ben böyle bir şey hayatımda görmedim yani.
Hocam seni sevmeyenler büyük ihtimalle rakiplerindir. O da belli zaten. Birine dört, birine üç atıyorsun. Sonuçta çok başarılısın. Yani biz seni çok seviyoruz hocam. Aynı şekilde devam et. Taraftar cami her zaman arkanda. Bu futbolu izlettir bize. Keyif alarak taraflı tarafsız herkes tarafından takdir toplarsın.
Evren Turan.
Senden de.
Yani Beşiktaş'ı tebrik ediyorum bugün için. Ee, ama ligde Galatasaray'ın e, ben yine şampiyon olacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Okan Hoca kalan tüm maçları kazanıp şampiyon olacağız demiş.
Yani daha önce de öyle demişti. Onu yaptı ama bu süreçte aksaklıklar oldu. Ee, Beşiktaş Fenerbahçe'leri de sevindirdi bugün. Yani lige bir heyecan geldi gibi gözüküyor ama Galatasaray buradan bırakmaz. Yani e, benim genel düşüncem. Tabii ki yine maç kaybedebilir.
Galatasaray'da bir panik havası oluşmuş mudur abi?
Hiçbir panik falan yok. Rahat rahat gidiyor. O sizin <laughs> algınız klasik.
Yok mu abi, soruyorum sonuçta.
Ben onlara alışkınım. Yılların tecrübelisi olduğum için. O klasik laf var ya, bam bam bam. O şekilde Galatasaray gider şampiyon olur. Rahat ol.
Göktuğ abi salı günü bu ekip artı Altan abi.
<laughs> Allah.
Düşünemiyorum.
Evet, ben sana söyleyeyim.
Sen bak.
Altan, moralli bir Altan Tanrıkulu'nun da şu aramıza oturmasıyla.
Abi Altan abiye selamlar, bir şey söylemek istiyorum.
Altan abi ilk defa moralli oturacak abi.
Bak.
Tabii tabii. O aynen.
Salı günü.
Eğer ki Jesus'lu Fenerbahçe şampiyon olursa biz de yine mayına gelmeyelim.
Bence Altan abiden de bir fikstür değerlendirme alırız hocam.
Evet.
Tabii tabii ben sana söyleyeyim. Siz bir karşılıklı bir fikstür yaparız salı günü.
O, onun fikstürü seninkine yakın olabilir yani.
Tamam.
O da o. <laughs>
Başka türlü olmuyor ki. Hepsi kazanacak, Galatasaray hepsinin çoğunu kaybedecek. Çünkü Beşiktaş işi daha zor yani.
Evet, bakalım tabii şöyle.
Fenerbahçe var onun önünde.
Özellikle zaten hani bu hafta da Vegol'ü salıya koyma sebebimiz hani şu dedik bir pazartesi bir görelim, bir yansımalar neler konuşulacak. O yüzden salı günü de herhalde keyifli bir program
Yok.
O zaman şimdiden salı günü için sizlere e, keyifli yayınlar.
olacak. Sen
Ben evden izleyeceğim sizi.
Teşekkürler.
E, sevgili seyirciler, maç raporunun sonuna geliyoruz. Yayında emeği geçen tüm arkadaşlarımız adına hepinize mutlu günler diyoruz efendim. Hoşçakalın.